Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Arkadaşlar, bugün sizlere beraber eski kaplamalı bıçağım vs yeni bıçağım, onu göstereceğim. Arkadaşlar, yeni bıçağım daha bence hem büyük hem de renk olarak daha güzel böyle. İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk eski bıçağından başlayalım. Arkadaşlar, bunu kaplan deseni yapmaya <laughs> çalıştım. Yapamadım, şuralara falan. Gördüğünüz gibi kötü oldu. Buralar güzel oldu ama şu alt kısımları. Böyle bıçağımız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu arada şuralar kırıldı. Hani orada da böyle şeyler vardı yanında. Oraya neden öyle bilmiyorum. Onlardan vardı ama kırıldı. Biraz eski bir bıçağım. Arkadaşlar, sizce hangisi? Bu mu? Yoksa birazdan göstereceğim bıçak mı? Bu böyle. Görüyorsunuz. İsterseniz öbür bıçağımıza geçelim. Evet, geldik arkadaşlar bu bıçağımıza. Böyle arkadaşlar. Sapını boyamadım çünkü hani ele geçebilir kimyasal olduğu için boyalar. Bunu arkadaşlar bayağı seviyorum. Çok güzel. Bunda bayağı bir emek var bu arada, onu da söyleyeyim. Tamamen simetrik. Ve şu detayı çok güzel arkadaşlar. Şu anda yanımda olsanız hani daha iyi görürsünüz. Daha iyi anlarsınız güzel olduğunu. Çünkü hani kameralar bizim gözümüzden daha iyi gösteremez normal olarak. Şimdi gördüğünüz gibi arkasında böyle bir deseni var. Burada bir çizgisi var. Aynı iki tarafta da aynı yani. Simetrik dediğim gibi full simetrik. Böyle bir bıçağım. Arkadaşlar, biliyorum çok kısa bir video oldu. Ama umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, yukarıda soracağım. Arkadaşlar, abone olduktan sonra bakın yanında bir tane bildirim zili var. Ona tıklayıp tümünü seçebilirsiniz. O size kalmış. Ama o bir bildirimlerden birine tıklayın arkadaşlar, tümüne. Oradan attığım tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.